Herkese merhaba. Bu videoda size kupanın üzerine bir desen nasıl ekleyebilirsiniz Photoshop'ta onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bir kupa buldum internetten ve Google'dan bir tane desen buldum. Bu deseni bu kupaya eklemeye çalışacağım. İlk önce arkadaşlar Rectangle Tool'dan desenimi seçiyorum. Şöyle bir seçtim. Daha sonra bunu CTRL C, CTRL V yapıştırdım ve desenimi biraz küçültmem gerekiyor. Ben kupanın tamamına yapacağım bunu. O yüzden hepsini seçtim. Opacity'sini biraz düşürüp tam olarak nereye uygulayacağımı görmek için bunu yapıyorum. Ve buradaki alanımı belirledikten sonra opacity'sini tekrar yüze çekiyorum. Daha sonra arkadaşlar bunun gözünü kapattım. Select Tool'dan, Quick Selection Tool'dan kupayı seçtim. Kupayı seçiyorum. Küçülttüm. Şöyle seçmem gerekiyor. Evet. Quick Selection Tool'dan seçimimizi yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar seçimi deseni aktif hale getiriyorum ve desenin üzerindeyken sağ tıklayıp Select Inverse seçeneğine tıklıyorum. Yani seçimi tersine çevir. Bunu tıkladıktan sonra Delete tuşundan sildim ve karıştırma modlarından Multiply'ı seçtim. Daha sonra Ctrl D yaptığım zaman gördüğünüz gibi kupamız desenli bir şekilde gelmiş oluyor. Şuradaki uçların biraz daha yumuşatmak için karıştırma modlarından Underlying Layer seçeneğini kullanabilirsiniz. Yani şöyle bunu biraz daha seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi uçlarında hafiften bir yumuşama oluyor. Yani şuradan görüyorsunuz. Bunu da seçtikten sonra arkadaşlar OK dedim ve gördüğünüz gibi deseni kupamıza eklemiş olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere.